Çorum'da bir dönem unutulmaya yüz tutan yorgancılık mesleği, yün yorganlara artan taleple yeniden canlandı. 18 yıldır yorgancılık yapan Kazım Aşkın, müşterilerine 1-3 ay sonraya randevu vererek yetiştirmeye çalıştığını belirtti.
Şimdi yün yorgana talep çok. Onun için yetiştiremiyoruz. Bir ay, 2 ay, 3 ay müşteriye gün veriyoruz.
Bir yorganın 5-6 saatte 9-10 aşamadan geçerek hazırlandığını anlatan Aşkın, yün yorganın sağlık açısından doğal ve faydalı olduğunu söyledi.
Sabah kalktığınızda yorgun kalkarsınız. Uykunuzu alamazsınız. Ama yünün anlatılmayacak kadar değerleri var. Uykunuzu rahat alabilirsiniz. Sabah yorgun kalkmazsınız. Eklem ağrıları olmaz. Kolay kolay. Terletmez. Bunlardan dolayı akla gelmeyecek, sayamayacağım şeyler var yani.
Ancak çırak yetişmemesi sebebiyle mesleğin yok olma tehlikesiyle karşı karşıya olduğu vurgulandı.
Baza boyu diyoruz biz buna.